Bu gündən sizinlə video dayıq. Bu gün sizlərlə Brawl Stars oynayırıq. Geri qayıtdım. Yəni yandı troll var. Açıkcası onun adından salamlar deyirəm. Yəni o da indən daxil çıxdı. Bağladım da onunla qoşulmuşdum. Yəni indi girdim. O hələ belə oyundadır. o derece. Yani hamımız onu selamlıyoruz Kanalıma da like atıp abone olmayı yaktan çıkartmayın. E, troll adam Açıkçası ben hemşe deyirəm ki 5 like gelsin. Bu sefer ise 160, 106 like gelsin deyirim yani. 106 like. Ama troll değilse bu yüzden bir Yani bir like gelen bir açıkçası. Yani onu çok like atanda istiyorum belki. Ama yine de sizi çok istiyorum. Bunu yattan çıkartmayın hiçbir Troll yan, troll haralara gitti. Gelmeyin, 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 gelmeyin. Troll, harda sen tez ol. Aha <laughs> buradaymış. <Gülüşmeler> Ay da taş ultimi atmasaydım. Az dostlar bir bakalım. canım. Ben de oynamıyorum. ready O bu arada değil Ama niye sen en birinci ya yani en birinci şey çıkardı neydi? Ha en birinci o güzel bir kartı. Üzerine ne te ne te aydır yardımdan çıkabilir. Yani bu normal bir şeydi. Trollum bu arada gene diyorum ama kanalına abone olup like atmayı da unutmayın. Nerede? Uzağa uzağa. Tıra Yana 14 için var. Az dostlar. Təkdə ölərik. Qurban dostlar. Trolla troll kimi troll seçsin Yorumlarda yazmayı unutmayın. Trollun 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 ne yaş olduğunu ve sesin ne olduğunu. On yorumları yazın. Ben size her an bir diyebilirim. De Ya az dostlar ona diye Lolan seçsin. Lolan oh. <laughs> Lola seçti. Mesela burada Danimark. Ne oldu buna? Wi-Fi'ye gitti. <laughs> troll, troll, troll. Troll, troll. Gel, tez ol, tez ol. Wi-Fi gitti. Vay sen takal. Wi-Fi'yi Cennetin kupaya düşüklüğüydü daha ne mantıklı. Bırak ne iki saniyede ölersen daha. Niye onu seçir para düşmüyor? Bu arada Ermenistan. Eymen yani Ermen yok. Ermenistan kulübüne de gelmeyi unutmayın. Orada inşallah hamı gözleyirik yani. Demek istedim. <laughs> Vay. Vurma. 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 <laughs> dostlar. Biz burada uduzur Ben koltuğu seçeceğim. Ben. Ben. Yaxşı, yaxşı. Ben Burada en çok. Bence az, az dostlar. Burada. Low. Az dostlar bu arada. <laughs> hamı şey. Mənim. Yani idini verirse koşuları. Yəni vaxtım olsa, tam vaxtində girə biləsəm, bəlkə qoşula bilərik. Nə qırır, əslində insanda çox rahatdadır. Troll görüncə bir şey ki, deyir mənə, çox rahatlayıram. İcənd başa düşmür, mən nə deyirəm? Çünki <laughs> o Türkiyəlidir. Ya yes, sen bana eşidir. Sen atık koyayım. dostlar atık koyayım. Ben <laughs> de <laughs> eşidir. <laughs> Bibi'ye bak. Öldü. Hello, <laughs> Oğlan. <laughs> Şəhər var. Qultini. Əziz dostlar, trollün qaçması lazımdır. Bir-bir vidə bir, bir üstünə üstünə gələrsək, yenə nə olacağını təxmin edə bilmirəm. Əziz dostlar, əhli. Qultisi dolunca dibdən heç getmir. dibine hiç girməyin deyim <laughs> Gelme gelme gəlmə, gəlmə, ölərəm, gəlmə. <laughs> Tronluq kimi <bir cümle> oynama <laughs> Yeni pro nəzərləyirsən? 7 də qupa verdi, heç olmasa. Yani biz burada kimi seçə bilərik. dostlar, bu arada evin çıxartma çok zordu. Hiç kimse çıxartamıyor. Bir de size bir tavsiye verim. Evinin bu yıldız gözü vardı. yıldız gözü. Bunu insana vurunca onun balası düşür. Hakikaten de ben de oyuncu ölümüze şaşırmışım. Bu arada bu troll yeti var de. Jeff hileyle mi oturmuşum? <laughs> hileyle oynuyor hem de Jeff Brawl oynuyor. Yani ne dediyseniz Google'dan Jeff yazıktı. News Brawl sonradan Jeff'ti oynuyor indi. Ama oradan burası derse koşulmak olmuyor tabi. Ama olsaydı gözü troll'u. Evet dostlar. Ben bilmiyorum yani. Yakın zamanlarda video çekemiyorum. Çünkü ben ağır bir daha hasta olmuştum. Ona göre. İndi maşallah. Geçeyim. Yani... İndi sakalmışım, onu ona göre. Ve öldürüldüm. Sen diğerdir da. Troll. Troll. Troll bir şey. Özde ede trolldu. Adı gibi troll. <laughs> Az dostlar deyipsiniz ki Yen yani demeyim, siz özüm deyirəm. Deyirəm ki bu troll mənə soruşdu ki, sən niyə türkçən zəifdir? Hard hardasan? Mən dedim ki, Azərbaycanlıyam. Dem, bə mənsə bir dedim, Türkiyəlisən. <laughs> deyirəm. Deyirəm ki, mən binə qəsəvəliyəm. Deyirəm ki, məndə de Türkiyə yox. <laughs> belli etmek istemiyorum hiç. O herle bir de hem şey. Merhaba dostlar. Neyiz bu da? Gel Ne olur dedin ki başımıza emoji atın Çıkır bir de çıkır bir de çıkır. Əz dostlar, bu arada Trot men yazmışdı ki, uzun zaman uzun zaman olubdu, bəlkə Azərbaycan gəlir. Amma deyirəm ki, yox, sən türkçə danışa bilirsən. Nə olacaq? Mən deyirəm ki, <laughs> deyirəm ki, sən bəs türkçə danışırsan, o da dey, nə olacaq? Deyirəm ki, hər şey ola bilər hər an kimi. Yəni <laughs> yani səndə hər şey baş verə bilər. Bəlkə də bu qulu hərtlərinin abü cüburanam. <laughs> Trollda hər şey mümkündür. Bu məsəsimi eşidir. Bəlkə də şidirəm. <laughs> İkisə mənim ağzım gülməyir. VS atarıq bəlkə bir azdan. VS atarıq görüm, güc düşmüş, çıxmışsınız. Bibi, bibi, bibi. gel. Az dostlar. Bu troll merde iftici sen ne sence söyleyeceğim bana. Bin defa demişim hala bile eşit değil. Derim ki ben 3. sezondan beri oynuyorum. Yine de inanmış. Az dostlar ince mançı yani troll troll nam tanıştım açıkçası troll nerede ettiği sanmış sen ben dedim ki bundan sana o da <laughs> o asıflar <asablaşma> şu işareti attı <laughs> ben çıktı oyundan. <laughs> sizdə necə də yaramazdı. Əz dostlar, plus kupla ticarətini götür. Gəl baxaq hesabıma. Amma gerçəkdir. Ember var. <laughs> Orası biraz şaşırdı. Əz dostlar, də yaxşı. Sağ olun.